Merhaba sevgili arkadaşlar, yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda sizlere Windows'un yanına Android işletim sistemi olan BlissOS'u kurmuştuk. Bu videomuzda ise BlissOS'ta PUBG oynayacağız arkadaşlar. PUBG ayarları nasıl yapılır, oyun performansı nasıldır, bunu sizlere göstereceğim. Bunun için arkadaşlar lafı hiç uzatmayalım. İlk olarak hemen TinCore Keymapper adlı uygulamayı indiriyoruz Google Play'den. Yükle diyorum arkadaşlar. Kabul et diyorum ve yükleme işlemini başlatıyorum. Evet, uygulamamızın yüklemesi tamamlandı arkadaşlar. Direkt aç diyoruz. Aç dedikten sonra bir müddet bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bize hemen root izni istiyor. Seçimimi sonsuza kadar hatırlayı seçip izin ver diyoruz. Ve gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Burada Never Show Again'i tıklayıp Accept diyoruz. Buraya Close diyoruz arkadaşlar. Evet, uygulamamızı açtıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken ilk iş buradaki ayarlar çarkına dokunuyoruz. Operation diyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi Volume Down 1, Volume Down 0 yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Clear Capture diyoruz. Ve burada bir tuş ataması yapacağız arkadaşlar. Bu atadığımız tuş ne işe yarayacak? Bu klavye aktivasyonunu yaptıktan sonra kapatıp açmamız gerekecek arkadaşlar. Ne zaman kapatıp açmak istersek şu anda atacağımız tuşa bastığımızda ayarlar açılacak ve oradan kapatıp açabileceğiz. Ben End tuşunu kullanacağım arkadaşlar. Tuşa bir kere basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik ekledi. Accept deyip buradan çıkış yapıyorum. Daha sonra 3 noktaya tıklayarak Minimize Deactivate diyorum ve PUBG'mi açıyorum arkadaşlar. PUBG açtığımda gördüğünüz gibi direkt olarak kontrol bölümü, ayarlardaki kontrol bölümü bende çıktı. Şimdi buradan ayarlarımızı yapacağız arkadaşlar. End tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Toolbox açıldı. Buradan Open TKGM Editor yazan bölüme tıklıyorum. Bölüm açıldıktan sonra ekranda boş bir yere tıklıyorum. Menü gitti. Menü gittikten sonra şurada gördüğünüz gibi bir üçgen var arkadaşlar. Bu üçgeni alıyorum. Şöyle orta kısma bırakıyorum. Bu üçgen ne? Bu üçgen oyun esnasında bizim mouse'umuzun yapacaklarını belirleyen üçgen. Buraya tıklıyorum. Mod config diyorum. Touch area re-enter. Touch area re-enter'ı seçip accept diyorum arkadaşlar. Buradan Bir alan belirliyorum kendime. Bu alan ne işe yarayacak? Bu alan arkadaşlar mouse'umuzun hareket alanı. Yani mouse'umuz bu alana gömülecek. Bu alanda biz sağ sol yaptıkça veya yukarı aşağı yaptıkça karakterimiz sağa sola dönecek veya yukarı aşağı bakış yönünü yukarı aşağı doğru ayarlayabileceğiz. Mouse'umuzun alanını belirledikten sonra arkadaşlar boşluğa tıklıyoruz. Daha sonra bakın burada 2.4 wireless mouse diyor. Siz de burada farklı yazabilir. Mouse'unuzun adı neyse o yazabilir. Benimki kablosuz bir mouse olduğu için wireless mouse yazıyor. Burada şu butonlara tek tek tıklayarak touch screen olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Touch screen olmayanları touch screen olarak seçiyorsunuz. Tabi accept seçtikten sonra accept dememiz gerekiyor. Daha sonra da bu M0 tuşu, özellikle bu tuş buradaki ateş etme butonunun üzerinde olacak arkadaşlar. Diğerleri önemli değil ama önemli, öncelikle o ateş etme butonunun üzerinde olacak. Daha sonra devam edebiliriz arkadaşlar. Mouse'umuz bu şekilde. Daha sonra yön tuşlarını ayarlıyoruz arkadaşlar. Yön tuşları için A, W, D'ye basıyoruz. Getirip buraya bırakıyoruz. Bunu biraz büyüteceğim. Şu büyüklük yeterli olacaktır. Accept diyorum. Bu arada müziğin sesini biraz kısalım. Bizim sesimizi bastırmasın. Bu şekilde iyi sanırım. Evet. Mouse butonu çıktı. Bunu hemen mod config deyip disable yapıyorum ve ortadan kalkıyor. Evet arkadaşlar, daha sonra örneğin Q tuşuyla ben sola eğilsin. E tuşuyla sağa eğilsin. Yani hangi tuşu atamak istiyorsak o tuşa basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir saniye basılı tutmanız yeterli. Mesela Z tuşuyla çömelsin. X tuşuyla yere yatsın. C tuşuyla engelden atlasın. Backspace tuşuyla zıplasın. 1 ile birinci silahımı seçsin. 2 ile ikinci silahımı seçsin. 3 ile üçüncü silahımı seçsin veya tabancamı seçsin. 4 ile el bombasını seçsin. 5 ile Şarjör değiştirsin. Mesela F ile hızlı koşsun. Bunu ayarlıyorum. R ile yerdekileri alsın. Buradaki hangisini nasıl atamak istiyorsanız arkadaşlar, yani burası artık size kalmış. G ile mesela işte enerji içeceği veya ilk yardım çantasını kullanıma açsın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Siz dediğim gibi kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayacaksınız. Herkesin kendine göre bir konfigürasyonu vardır illaki. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yine boş yere tıklıyorum. Buradan 3 noktaya tıklayıp Save Rename Profile diyorum. Ve buraya PUBG ismini veriyorum. Yani bu profil PUBG profili. Çünkü başka oyunlarda da başka profiller ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu Keymapper programını başka programlar için de kullanabilirsiniz. Hatta hiç program olmadan ekranınızda bile kullanabilirsiniz. Yani klavye kısa yollarıyla kullanabilirsiniz. Android işletim sistemini, yani BlissOS'u kullanabilirsiniz. Accept diyorum. Accept dedikten sonra arkadaşlar buradan tekrar 3 noktaya tıklayıp Minimize Deactivate deyip buradan kaydedip çıkıyorum. Şu anda profilimizi ayarladık fakat aktif değil. Çünkü aktif ettiğimizde mouse'umuz bu şekilde hareket etmeyecek. Mouse'umuz ekrana gömülecek ve imlecini göremeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden oyun başladıktan sonra mouse'umuzu aktif ediyoruz. Şimdi başla butonuna tıklayıp oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Güvenlik incelemesi yapacak. Şu anda ayarladığımız profil aktif değil. Mouse'umuzu normal kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Aktif edince bu mouse'u bu şekilde kullanamayacağız arkadaşlar. Evet, mesela şu anda bakın mouse'u sağ sol yapıyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi aktive edelim profilimizi. Şurada tıkladığımız anda profilimiz aktif oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın artık mouse'umuzun imleci yok. Ve karakterimiz sağa sola 360 derece dönebiliyor. Bakalım zıplıyor. Evet. Mouse sol tuşa bastığımızda ateş etme ya da vurma işlemini yapıyor. F'ye bastığımızda hızlı koşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani yaptığımız ayarlamalar çalışıyor. Şimdi oyundaki performansı görelim.
वहां नहीं जा रहे, वहां बंदे आएंगे, एकदम मारा मारी हो जाएगी। अरशद देख नहीं रहे, VPN पे पता नहीं चलता किधर से आया किधर।
Bu arada arkadaşlar sunucum Orta Doğu olduğu için
थोड़ा ना उतर के जगह चाहिए होगी मामला वामला सही करने की।
konuşmalar genelde Orta Doğu dillerinde, Arapça, Hintçe.
तो वो जा रहे हैं mid stack.
Yani ben sürekli PUBG oynayan birisi değilim. O yüzden atlamaya tuş atamamıştık.
कोई कहीं नहीं जा रहा है।
O yüzden klavyemin touchpad ile direkt atlaya dokunuyorum arkadaşlar ve atlıyorum.
चलो गाड़ी भी खड़ी है, सन्नाटा है यहाँ पे, आराम से हो जाएगी लैंडिंग। कैसा खुदा है, सही उतारे, सही हो गई लैंडिंग कि नहीं हुई?
Evet, oyunumuza başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir donma, takılma yok.
चलो के।
Gayet akıcı bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Ben dediğim gibi sürekli PUBG oynayan, PUBG'de iyi olan birisi değilim arkadaşlar. Tekrar edeyim. Sadece sizlere yardımcı olmak amacıyla oyunun nasıl oynandığını sizlere göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Mesela 2'ye basalım. İkinci silahımızı alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor sürekli. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Evet, ben videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi amacım size sadece tuş ayarlamasının ve PUBG performansının nasıl olduğunu göstermek. Size bir oyun deneyimi maalesef sunamayacağım. Zaten dediğim gibi bu oyunda çok iyi değilim. Sürekli oynayan birisi değilim.
Durum bu arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı yorum bölümünden sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Profilimi tekrar deaktive edip sonrasında CTRL Alt Delete ile çıkış yapıyorum arkadaşlar.